Merhaba hocam, Güneydoğu'da etüt merkezlerinde hiçbir ücret almadan fakir çocuklara kurs veriyorlar. P K K bundan rahatsız. Atilla Polat kardeşim, işte bu çok hayati bir nokta. Yani bu en kritik noktası olayın. Bundan P K K'nın mutlu olması çok karanlık. P K K'nın böyle bir talepte bulunmuş olması çok karanlık. P K K'nın alan elde etmesi çok karanlık. P K K'ya karşı zaten Güneydoğu'da başka bir hareket yok. Yani ülkücü hareket için P K K'nın bulunduğu bölge müsait değil. Yani çok e, gizli ve çok zayıf bir şey oluyor. Mesela Diyarbakır'da falan güçlüler maşallah ama Mardin'de, Siirt'te, efendim diğer illerde benim bildiğim o kadar güçlü olamıyorlar. Yani güçlü, rahat propaganda imkanları yok. Ben öyle biliyorum. Ama Fethullah Hoca cemaati Allah adına, din adına ortaya çıktığı için, yani hiçbir kavim farklılığı göstermediği için daha rahat orada tebliğ yapma imkanına sahip. Şimdi Abdullah Öcalan rahatsızlığını dile getirdi dershanelerle ilgili. Yani Fethullah Hoca'nın dershanelerini istemiyoruz dedi.
Evet.
Alenen söyledi adam. P K K'nın alınmış bir kararı var. E arkasından da bu olunca bu çok vahim bir görüntü veriyor. Bu olmaz bu. Yani bu kabul edecek bir şey değil bu.